Kapalı bir İstanbul gününden hepinize selamlar kıymetli dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ateş Engin. Beyoğlu'nun İncileri adlı video serimizin bir başka bölümünde bugün Beyoğlu'nun iki tane incisini birlikte gezeceğiz. Biri Mısır Apartmanı, diğeri ise Frej Apartmanı. İlk durağımız Mısır Apartmanı. Oraya gidince görüşürüz. Evet kıymetli dostlarım, Mısır Apartmanı'na gelmiş bulunuyoruz. Mısır Apartmanı, İstiklal Caddesi ve Acara Sokağı'nın kesiştiği noktada yer alan 303-305 kapı numarasına sahip tarihi binadır. İstanbul'un en büyük kiliselerinden biri olan Saint Antoine Kilisesi ile komşu olup İstanbul'un ilk betonarme yapılarından biridir. Art Nouveau tarzı ile inşa edilen yapı Osmanlı devlet adamı Abbas Halim Paşa tarafından Ermeni mimar Hosep Aznavuryan'a yaptırılmıştır. Abbas Halim Paşa, Osmanlı Devleti'nde sadrazamlık yapmış Sait Halim Paşa'nın kardeşidir ve Malta sürgünlerindendir. Sanatsever bir kişi olan Abbas Halim Paşa, hayatı boyunca pek çok sanatçıya maddi destek sağlamış, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un en yakın dostu ve hamisi olmuştur. Apartmanın inşaatına 1905 yılında başlanır ve inşaat malzemelerinin büyük bir kısmı Fransa'dan getirilir. Yaklaşık 4,5 yıl süren inşaat çalışmalarının ardından 1910 yılında tamamlanan yapı Abbas Halim Paşa'ya teslim edilir. Dış cephesinde zarif dekoratif süslemeler ön plana çıkmış, kıvrımlar ve bitkisel desenler sıklıkla kullanılmıştır. Ön cephede gösterişli balkonlar, loca boşlukları ve ilk katta geniş pencereleriyle dikkat çekmektedir. Dış cephenin en karakteristik özelliği ise yalı süslemelerle bezenmiş kesme taştan yapılma duvarlar ve cephe heykelleridir. Binanın orijinal planına göre zeminde dükkanlar, en üst katın bir bölümü çamaşırhane, kalan kısmı ise teras olarak kullanılarak toplam 6 kattan oluşmaktadır. Paşa'nın ölümünden sonra katlara ayrılmak suretiyle apartmana dönüştürülen yapı, 1940 yılında dönemin ünlü iş adamlarından Hayri İpar'a satılır. Hayri İpar'ın İstanbul'dan ayrılıp Brezilya'ya yerleşmesiyle bakımsız kalan bina 2000 yılında Koray Holding tarafından satın alınır. Ve 5 yıl süren restorasyon çalışmalarıyla onarılan yapı tekrar kullanıma açılır ve yapılan testlerin sonucunda binanın depreme dayanıklı olduğu da ortaya çıkar. Apartman bir tarihe tanıklık etmesiyle beraber birçok sanatçı ve siyasetçiye ev sahipliği de yapmıştır. Bunlardan en bilineni milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un yurt dışından döndükten sonra görevi gereği 10 yıl kaldığı Mısır'dan 16 Haziran 1936 tarihinde Türkiye'ye döndüğünde bu apartmanda yaşayıp vefatına kadar ise bu apartmanda oturmasıdır. Türk şair Mithat Cemal Kuntay da bu apartmanda yaşayıp 1956 yılında akciğer kanseri nedeniyle ölene dek bu apartmanda yaşamıştır. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk de binayı ziyaret edenler arasında. Musevi asıllı diş hekimi Sami Günzberg'in muayenehanesi de Mısır apartmanında bulunuyordu. Diş muayeneleri için Atatürk'ün binayı ziyaretlerde bulunduğu bilinen bilgilerin arasında.
Ayrıca Mısır Apartmanı'nda Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli moda ve dikim evleri de bulunuyordu. Ünlü siyasetçi Hüsamettin Cindoruk'un da 55 yıl boyunca ofisi buradaydı. Günümüzde apartmanda Mehmet Akif Ersoy Hatıra Evi ve çeşitli şirketler bulunuyor. Mısır Apartmanı gerçekten ruhu olan bir apartman. Yolunuz düşerse muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi Mısır Apartmanı'ndan ayrıldık. Frej Apartmanı'na doğru yol alıyoruz. Oraya gidince tekrar görüşürüz.
Beyoğlu Şişhane Meydanı'nda Bankalar Caddesi ile Meşrutiyet Caddesi'nin kesişiminde 6 numarada bulunan 1905-1906 yıllarında Selim Frej Hanna tarafından yaptırılan tarihi binadır. Apartman adını Levanten Frej ailesinden almaktadır. Binanın sahibi Selim Hanna Frej, Lübnanlı Maruni cemaatinden servet sahibi bir Beyoğlu Levantenidir. Kökeni 1150'lere giden Maruni cemaatinden Beyrutlu Hristiyan Selim Hanna Frej'in babası Arap, annesi ise Amerikalıdır. Art Nouveau tarzı yapılan binanın mimarı Konstantinos Kyriakidis'tir. Mimar Kyriakidis, dönemin modasına uymak ve Beyoğlulu bir burjuva ailenin bütün beklentilerine ve beğenilerine cevap vermek ihtiyacı ile işine epeyce özenmiş ve dış cepheye bir hayli özen göstermiştir. Apartmanın planına baktığımız zaman yapı düzgün yamuk biçiminde bir zemine oturmaktadır. Yaklaşık olarak 600 metrekarelik bir taban alanına sahip, iki bodrum ve zemin üstünde 6 katı olan büyük bir yapıdır. Kagir malzeme ile inşa edilmiş, volta döşemeli bir yapıdır. Yapıda kullanılan malzemeler dış yüzü Malta'dan getirilen taş ile merdiven mermerleri İtalya'dan ithal edilmiş olup bina bittiğinde dönemin büyük konforu olan hava gazı donatımı kurulmuştur. Selim Hanna Frej'in 3 çocuğundan biri olan Angel, evlilik çağına geldiği zaman dönemin hali vakti yerinde Kurtuluş Savaşı'na kurmay subay olarak atanan Dukaginzade Feridun Bey ile evlenir. Angel Hanım, Feridun Bey ile evlendikten sonra Aysel Hanım olur. 1927'de askerleri yabancı kadınlarla evlenmesini yasaklamasıyla askerlikten ayrılan Feridun Bey, Dirimtekin soyadını alır. Feridun Bey ve Aysel Hanım o dönem her davetin aranan isimlerindendirler. Feridun Bey'in 1948 yılında emekli olmasıyla birlikte çift, Frej apartmanını 150 bin liraya satıp Nişantaşı'na taşınır. Feridun Bey taşındıktan kısa bir zaman sonra belediyenin açtığı çukura düşer ve kalçasını kırar. Kalça kırığından tedavi olurken kalp krizi geçirip vefat eder. Feridun Bey'in ani vefatından sonra Aysel Hanım için zor günler başlar. Miras kavgaları, evindeki antikaların çalınması Aysel Hanım'ın psikolojisini çok kötü etkiler ve garip davranışlar sergilemeye başlar. Feridun Bey'in akrabaları Aysel Hanım'ın deli olduğuna dair raporlar alır ve servetin yönetimini üstlerine alırlar. Aysel Hanım raporların çıkmasının ardından akıl hastanesine yatırılır. Bir zaman sonra eşinin akrabalarıyla anlaşan Ayfer Dirimtekin akıl hastanesinden çıkarılarak huzurevine geçer. Ancak onun sonunda aynı eşi Feridun Bey'in sonu gibi olur. Huzur evinde yaşamını sürdürürken belediyenin açtığı çukuru görmez ve içine düşer. Tedavisi devam ederken eşi Feridun Bey gibi kısa bir zaman sonra vefat eder.
İkinci derece tarihi eser olan bina 1983 yılında Sarkuysan şirketi tarafından satın alınmış ve bir dönem Sarkuysan Han olarak da anılmıştır. Binada 1987-1989 yılları arasında ilk yenileme ve restorasyon çalışmaları başlatılmış, içi tamamen sökülüp yıkılarak cephesi askıya alınmış ve içine yepyeni bir çelik strüktür yerleştirilerek yenilenmiş. Cephe özgünlük ve malzeme açısından korunsa da binanın içindeki giriş, kat planları, özgün kartonpiyer, tavan dekorasyonları, kapılar gibi birçok ayrıntı yok edilmiştir. 1991 yılında ikinci defa binada Profesör Doktor Muammer Onat tarafından restorasyon çalışmaları başlatılmış ve sadece dış cephe bırakılarak içi komple yıkılıp yeniden yapılmıştır. 2010'lu yılların sonlarında bir kez daha yenileme geçiren yapı günümüzde İstanbul Galata Üniversitesi tarafından kullanılmaktadır. Frej Apartmanı mimarisine hayran kaldığım binalardan biri oldu. Keşke 1987 yılında yapılan restorasyonda giriş, kat planları, özgün kartonpiyer, tavan dekorasyonları gibi birçok ayrıntı yok edilmeyip günümüze kadar ulaşsaydı. Bir de binanın içini gezmeme müsaade etselerdi çok ama çok iyi olacaktı. Maalesef binanın içini gezip çekim yapmama izin vermediler. Sağlık olsun.
Arkadaşlarım, Frej Apartmanı ile ilgili size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka Beyoğlu'nun İncileri adlı video serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.